Evet arkadaşlar, Poyraz, Eren ve Emir hüptürük yarışması yapıyorlar. Bakalım önce kim bitirecek hüptürüğünü? Poyraz mı? Eren mi? Emir mi? Ama Emir, yoksa bitirdin mi sen?
Bitirmedim.
Ha? Açılmıyor.
Ha, ne oldu anneciğim?
Açılmıyor burası.
O e, kenarından bir parça açıyorsun sadece. Tamamı açılmıyor. Tamam. Evet, Poyraz mı bitirecek? Eren mi? Yoksa Emir mi? Emir, neden hüptürüğünü içmiyorsun?
Başladık mı?
E, başladık tabii. Video çekiyorum ben size. Şimdi <laughs> Emir hemen bitirecek mi? Eren'e bakın arkadaşlar. Poyraz, sen niye izliyorsun oğlum? Hadi sen de çabuk acele et. Ah, Eren, Eren kağıdını da mı yiyeceksin? Ay. Eren mi bitiriyor? Emir mi? Yoksa Poyraz mı? Poyraz bitirdin mi?
Ya bitirmedim.
Aa, Poyraz çabuk abile Eren kağıdı yiyor arkadaşlar.
Bitti.
Eren nasıl, lezzetli miydi?
Güzeldi.
Evet Emir. Emir ikinci oldu. Eren birinci oldu. Eren tebrikler. Emir ikinci oldu. Bitti mi Emir? Poyraz maalesef üçüncü oldu. Çok güzel bir video çektik. Hüptürükler nasıl, güzel miydi? Çilekli miydi? Ya çilek kokusu var mıydı? Hadi ya. Poyraz sen sevdin mi?
Dedim.
<laughs> Tamam arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.